Teyze Yeğen Gezegen kanalından herkese selamlar. Biz bugün Alperenciğimle birlikte size ufak bir tanıtım videosu çekmek istiyoruz.
Evet.
Alperen'cim biz karavanda kullanmak amaçlı aldık bu tanıtacağımız şeyi. Ama her yerde kullanabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Şimdi tanıttığımız zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sen ne getirdin teyzeciğim?
Teyzeciğim, ben karavanımıza, biliyorsun bizim kış tatilimizden kalan demir döküm sobamız vardı ama çok iyi bir ısıtıcıydı aslında ama çok yer kapladığı için daha küçük, hem ekonomik hem de daha çok ısıtan bir makine getirdim sana bugün sürpriz.
Evet. Süpersin. Evet, Alperen bir baktım kutuyla geldi. Ay, hediyeleri zaten çok severim. Siz sevmez misiniz? <laughs> Teyzeciğim harika bir şey aldım dedi. Şimdi bakalım, ben de bilmiyorum ne amaçlı olduğunu. Yani ısıtıcı olduğunu biliyorum ama farklı özellikleri de varmış galiba. Alperen'cim bize anlatsın. Buyur teyzeciğim.
Evet, şimdi ilk öncelikle biz aslında bu ürünü deneme şansı yakalamıştık. Yani ürünümüz şu an kutulu ama daha önceden açmıştık. Küçük bir sorun oldu üründe. O yüzden iade ettik. Yani iade de alıyorlar. Ürünümüzün markası Goldmaster.
Ben bu arada ürünü hiç görmedim. Ben ilk defa görüyorum.
Evet, teyzem ilk defa görüyor.
<laughs> Evet.
Yani daha önce hiç görmedi. Zaten kutulu arkadaşlar.
Yani internette falan rastlamıştım da böyle hani birebir görmedim.
Evet. Vincent marka pompamızı da tanıttık. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Lastiğimizi şişirmek için.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Açalım bakalım.
Dur teyzem. Hı. Evet. Ver teyzeciğim sen bana onu.
Tamam.
Hı.
Ay.
Tamam, koyalım böyle kenara.
Evet.
Sonra atarız.
Ben kutumuzu açalım.
Evet. Şöyle ortadan getirebilirsin. Dikkatli ol. Elinde bıçak kesici çünkü. Ver bebeğim, ben açayım istersen.
Evet teyze. Tamam, yardım et bana.
Ver bebeğim. Tamam. Şuradan alalım. Heh.
Bantı ben çıkardım.
Evet. Evet. Dur bebeğim bir dakika şurada.
Tamam.
Sen tehlikeli biraz kesici alet olduğu için.
Aha.
Evet, açtık.
Açtık ürünümüzü. Bu şekilde.
Evet, çıkar bakalım.
Oo.
Oo, harika. Çıkar bakalım.
Şimdi bakalım. Şöyle bir Goldmaster bilgilendirme seti çıkarmışlar.
Şöyle arkadaşlara gösterelim, kutunun içinden çıkaralım bebeğim.
Tamam. Kutunda bu şekilde hediye de vermişler arkadaşlar. Kutudan hediye de geldi.
Şu boş kutuyu alalım kenara.
Evet, boş kutuyu alalım. Kutu ürünümüz bu.
Evet.
Televizyon kameramızı şöyle düzeltelim.
Heh. Olsun, böyle ufak tefek hatalar olur. <laughs> Bize bir şey olmasın.
Evet. Arkadaşlar ürünümüz şu şekilde. Goldmaster markamız fanlı, ısıtıcı. Aynı zamanda soğutmaya da yarıyor. Yani fanlı olduğu için karavanımızda yazın soğutucu olarak da kullanabileceğimiz bir ürün.
Evet.
Burada 700 TL'lik bir indirim çeki çıktı arkasından.
Göster istersen arkadaşlara, almak isteyen olursa.
Evet, şu şekilde bir üründe.
Ve 1100 TL'lik bir yine Goldmaster Home'dan bir elektrikli süpürge indirimde çıktı.
İndirim çeki. Bu 700 TL'lik indirim çeki neymiş?
Isıtıcı galiba.
Yok, lazer epilasyon cihazı içinmiş.
Ha.
Burada başka hediye çekleri de var. Bak 570'lik Bluetooth Woofer Sound Bar diye bir şey.
Evet, 500 TL Bluetooth'la, yani hoparlör gibi bir şey.
Hoparlör gibi bakın şöyle.
Arkasında başka
Şöyle bir hediye çeki var. Burada 390 TL'lik bir yine Bluetooth'lu bir hediye.
TL yine Bluetooth'lu
Neymiş bu?
çeki var.
Bluetooth Sound Bar yine.
Evet.
Bluetooth.
Burada yine
Şunu da göstereyim bebeğim. Saç sakal şekillendirme için 220 TL'lik bir indirim çeki çıktı.
220 TL indirim çeki ve
Bir de vücut analiz baskülü 155 TL.
elektronik yani bir tartı. Ondan da indirim çeki var.
Ondan da çıktı.
Burada da ürünleri göstermişler.
Bakın böyle 2020 senesi boyunca geçerli 31 Aralık'a kadar %55 indirime ek %5 indirim diye bir şey çıktı. Bunlar tanıtım.
Evet. Bunlar tanıtım amaçlı ve şurada da evet buğday, eğer bunu alıyorsanız gerçekten çok süper hediyeler var.
Ama belki ilgilenen arkadaşlar olur. Evet. Evet.
Bakın bunda da gerçekten ciddi 1600 TL indirim çeki var.
Bunlar herhalde Goldmaster'ın genel şeyi.
Evet, ürünlerinde burada bir sıkacak var.
Genel ürünlerinde indirim. Bu neymiş?
Çim sıkacağı ürünümüzde geçerli.
Şey. Buğday çimi sıkacağı.
Buğday çim sıkacağı 1600 TL.
Evet, herhalde bu kanser hastaları için de sanırım buğday çimi sıkacağı.
Evet. Evet. Ve bir de arkadaşlar hediye koymuşlar. Şu şekilde.
Ben öyle biliyorum ama tabii Allah herkese şifa versin.
Kutudan böyle bir hediyemiz de çıktı. Bu normal. Kullanım amaçlı doğal süper yağ çözücüymüş. Şimdi kutuyu açalım.
Evet, aç bakalım.
Aza geçelim.
<laughs> Ay çok güzel. <laughs> Yeni ürünlerin açmasına bayılıyorum zaten.
Evet. Bu arada bu ürünümüz küçük ama gerçekten çok işe yarar ve faydalı bir ürün.
Evet teyzeciğim.
İçinden kullanım kılavuzu gibi bir şey de çıktı. Fransızca ama zaten biz bunu okumuştuk.
Ben böyle yakından tutayım istersen, seni böyle çekeyim.
Tabii ki teyzeciğim.
Şöyle daha net görsün arkadaşlar.
Şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Biz bunu okumuştuk. İşte detaylı bilgi var arkadaşlar. Tabii ki de uyarımız var. Üzerini örtmeyin şeklinde. Burada yine işte 2 yıl garanti süresi 2 yıl, azami tamir süresi 20 iş günü denmiş.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir ürün.
Şimdi açalım paketimizi şu şekilde.
Aç bakalım.
Bir ürünümüz. Evet. Hemen açtım arkadaşlar. Paketli geldi. Sıfır. Gerçekten çok kuvvetli bir araç. Sıfır kokusuna da bayılırım teyzeciğim.
Evet, bayılırım.
Çok güzel.
Evet.
Evet, kablosu da detaylı bilgi var.
Şimdi bir de klima görevi de görüyormuş sanırım. Sen bana ilk gelen hani arızalı çıkan üründe öyle demiştin.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Alperen arızalı ürün geldi demiştin. İadesinde sorun yaşattılar mı?
Hayır, yani aradık firmayı.
Firma.
Şu şekilde iadesini de göstereyim teyzeciğim. Şu üst bölümü tamamen ısınmıyordu. Yani alt bölümü ısınıyordu. Üst bölümü ısınmıyordu arkadaşlar. Hemen kablosunu da açayım.
Evet. Açtım. Neredeyse yeterli bir uzunlukta bir kablosu var diyebiliriz. Şimdi biz bunu bir fişe takalım teyzeciğim. Hemen fişe takıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karavanımızın bu bölümündeki hemen buzdolabı altımızda geldik. Bu arada bir uyarı da yapmak istiyorum. Karavanımızda bu bölüm şurada ikili prizimiz var, bir de mutfakta. Ama televizyon özellikle ve büyük buzdolabı alırsanız. Şimdi bu bölüme takın dediler çünkü bu yüksek voltlu, daha yüksek voltlu şeyleri çalıştırıyormuş. O yüzden işte elektronik daha çok cihazlarını bu bölüme takmaya dikkat edebilirsiniz. Ondan işte telefonumuzun prizini.
Onun gücü daha mı yüksekmiş?
Evet. Hemen taktım. Arkadaşlar şu an şöyle bir özelliği var. Şurada küçük bir düğmesi var arkadaşlar. Hemen şu örtüde çekiyorum. Bunun bir güvenliği var. Karavanda olası bir sarsıntı olursa, ki karavanda çok sarsıntı oluyor. Ürün düştüğü zaman bu düğme direkt atıyor ve ürün kendisinden istop ediyor. Yani çalışmayı bırakıyor. Koyduğunuz zaman düğme yine bu şekilde oluyor. Bu şekilde olduğu zaman çalışıyor. Mesela şu an evet fanındayız.
Emniyet gibi bir şey o zaman Alperen.
Evet, emniyeti. Emniyeti var gerçekten. Şu an bayağı soğuk üflüyor bir fanından. Evet.
Oo evet, bana da geldi buraya.
Değil mi teyzeciğim?
Soğuk üflüyor.
Bayağı. Şimdi
Yani zaten bunun hem soğuk hem sıcak özelliği değil mi?
evet. Evet teyzeciğim.
Evet.
Hem soğuk hem sıcak özelliği var ürünümüzün. Şimdi bir moda alıyorum. Yoğunluğu en fullde. Sıcak, şimdi sıcak da bir de biraz daha sıcak oluyor. Gerçekten biz bunu kullanmıştık. Deneyimini yaşadık. O yüzden çok iyi ısıtıyor arkadaşlar. Bunu da denemiş olduk. Evet, şu an bayağı ısındı. İkiye aldığım zaman zaten iyice bir kaynar oluyor. Çok soğuk işte. Karda kışta iyice gerçekten karavanımız zaten küçük bir yer olduğu için o alanı çok güzel bir şekilde ısıtmayı beceriyor. Hem yer tasarrufu hem enerji tasarrufu hem de daha güçlü bir deneyim sağlıyor. Mesela şu an denemeli olarak gösteriyorum. Bakın kaldırdım. Şu düğme çekili olduğu için durdu. İndirdim.
Oo süpermiş Alperen.
Gene durdu. Evet.
Biraz yakından göstereyim mi böyle?
Tabii. Şöyle kaldırdığım zaman şuradaki alttaki düğmeyi kısabiliyor yukarı doğru.
Evet.
İndirdiğimde yine başlıyor arkadaşlar. Evet. Tanıtımımız bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün size bu ısıtıcımızı, Goldmaster marka ısıtıcımızı tanıttık. Almak isterseniz yine alım yapabilirsiniz. TeyzeYeğen Gezegen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tık yapacaksınız sadece bu olay. Bizleri çok mutlu edersiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.